Merhabalar, Şeydanın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anne usulü evde yapılan biber salçası tarifi vermek istiyorum. İnanın çok lezzetli, içinize sine sine yapabileceğiniz bir salça tarifi. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden tarifime geçeyim. Ben 30 kilo biber kullandım. 30 kilo kırmızı kapya biber ve 5 kilo acı biber kullandım. Toplamda 35 kilo biber kullandım salça yapmak için. Biberlerimi önce iyice bir yıkadım arkadaşlar. Tek tek yıkadım. Yıkadıktan sonra yeşil sap kısımlarını kesiyoruz. Ve 2-3 parçaya bölüyorum biberlerimi. Gördüğünüz gibi irili ufaklı kesebilirsiniz. Bunlar da acı biberlerim. 5 kilo kadar kullandım. Acı biber salçası yapmak istiyordum çünkü. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Sadece kapya biberle de yapabilirsiniz. Onları da aynı şekilde yeşil sap kısımlarını kesiyorum. Tabii ki öncelikle yıkıyorum. Yeşil sap kısımlarını kesip ikiye bölüyorum. Doğradığım biberleri büyük, temiz, şeffaf bir poşete pay ediyorum arkadaşlar. 3 gün boyunca poşetin içerisinde bekletiyorum arkadaşlar biberlerimi. Suyunu salana kadar. Suyunu saldıktan sonra poşetten ufak bir delik açıp suyunu süzdürelim. Daha sonra biberlerimi makineden geçiriyorum. Püre haline gelmesi için. Bu şekilde çok kolaylık oluyor arkadaşlar. Sapıyla çöpüyle hiç uğraşmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi içinde hiç çekirdek, sapı, çöpü hiçbir şeyi yok. Tertemiz bir şekilde getirip tepsilere pay ediyorum. Çektirdiğim makine çekirdeklerini ve saplarını her şeyini ayırıyor. O yüzden hiçbir şeyle uğraşmama gerek kalmadı. Daha sonra tepsilere pay edip bu şekilde güneş alan bir yere yerleştiriyorum tepsilerimi. Gördüğünüz gibi rengi, kıvamı harika. Ben her bir tepsiye bir avuç kaya tuzu kullandım. Mutlaka siz de kaya tuzu kullanın. Normal tuz kullanmayın. Bir avuç ekledikten sonra karıştırıyorum. Tabii tuzu az gelebilir. Ertesi gün tekrar kontrol edip tekrar tuz ekleyebilirsiniz.
Güneşte pişirmeden yapıyorum salçamı arkadaşlar. İnanın çok lezzetli, anne usulü bir salça oluyor. Çocukluğumuzda yediğimiz salçaların birebir aynısı. Bu şekilde karıştırdıktan sonra üzerlerini bir tülle kapatalım. Sinek, toz girmemesi için. İkinci gün, ertesi gün baktım tuzuna azdı. O yüzden tekrar ekledim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş suyunu da çekmeye başladı salçamız. Tekrar karıştırıyorum. Günde 2-3 defa salçamızı karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Tamamen suyunu çekmesi için. Bu üçüncü gün arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha da koyu bir kıvam almaya başladı. Zaten toplamda 4 gün beklettim ben. Dördüncü günün sonunda salçamı kaldırdım, kavanozladım. Tabi bu güneşe bağlı biraz da. Salçanızın çekmesine bağlı. Gördüğünüz gibi bu da dördüncü gün. Ne kadar katılaştı ve renginin koyuluğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar videoda da. Artık kavanozlayabiliriz salçamızı. Pişirmediğimiz için kesinlikle küf, hiçbir şey olmuyor. Aklınıza öyle bir şey gelmesin. Çünkü ben bu şekilde yapıyorum. Hiçbir küflenme, hiçbir bozulma olmuyor. Güneşte ne kadar çok bekletirseniz, ne kadar çok güneş aldırırsanız salçanıza o kadar lezzetli ve güzel olur. Aynı zamanda da güneş zaten koruyor salçanızı. O yüzden pişirmenize gerek yok. Tabii ki kaya tuzunun da çok büyük bir faydası var. Kavanozumuzu tamamen doldurduktan sonra ağız kısmını bir kağıt peçeteyle temizleyelim. Üzerini kapatacak kadar sıvı yağ ile kapatalım. Kapağını sıkıca kapatıp serin bir yerde saklayabilirsiniz.
Benim toplamda 3 kilo biber salçam çıktı bu verdiğim ölçülerde. Diğer salçalarımı da kavanozlara koyup üzerlerine sıvı yağ ekledim. Ben buzdolabına koymuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size göstermek için de 10 gün sonra kavanozumu açtım. Bakın hiçbir şey yok. Hiçbir bozulma, küflenme kesinlikle olmuyor. Rengi, kıvamı yaptığım günkü gibi aynı duruyor. Evet, şimdi bir test edelim. Size de dokusunu, kıvamını göstermek istiyorum. Ekmeğe salça sürenler vardır eminim ki çocukluğunuzda. Ben de çok severdim. Onun için size ekmeğe sürüp göstermek istiyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.